Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar Adını Sen Koy dizisinde Ömer ve Zehra karakterine can veren, özel hayatlarında yaşadıkları aşkla dillere destan olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in ayrılma haberleri de herkesi çok sarstı. Özellikle izleyicileri ve hayranları tarafından bir sürelik de olsa en güzel görüntüleri bekleyen izleyicilerim için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sevenler için hazırladığım özel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.